Ha. Sen ne yapıyorsun öyle?
Kağıtları ezberliyorum.
Kağıtlara bir kere bak, sonra kafanı kaldır, etrafına bak. Asıl kağıtlar onlar. Etrafındaki dünyayı oku, sonra kağıtları okumak çocuk oyuncağı. Ha. Oturun, oturun.
Sen benimle geliyorsun, sorgun var. Sizler de dağılın. Ramiz Bey'e bakma. O ne yapsın? Emir büyük yerde. Gözlüğüm. Gideceğin yerde görecek bir şey yok. Sen soruları işit yeter. Kızmayın bana arkadaşlar. Ben bir emir kuluyum.
Emir almak başka, keyif almak başka.
Elçiye zeval olmazmış. Bu düzen yakında kalkacak. Siz de öyle olur olmaz herkesin peşine takılmayın. Bakarsınız önünüzdekinin kellesi uçmuş. Seni unuttum sanma. Unutur muyum lan? Bekle. Sıranı bekle.
Ne yapacaksın?
Adamın dediğini yapacağım. Sıramı bekleyeceğim. Dağıt, dağıt.
Birini götürüyorlar, on kişi daha başlıyor oruca.
Hmm.
İş büyüyor dayı.
Hmm.
Tecrittekilerin hali fenaymış çok.
Bunlar avludaki son demlerimiz yeğenim. Yakında buranın hiç tadı kalmayacak. Bak Ömer, kendi başının çaresine bak. Ben sana yetişemeyebilirim yani.
Ne fark eder ki dayı Allah aşkına? Ne de olsa ikimiz de burada öleceğiz.
Gel şöyle oturalım biraz. Bak Ömer, çok yol aldık seninle yeğenim. Hı? Ama az bir şey daha kaldı. Çok konuştuk seninle, çok döndük o güne. Ama o gün aslında ne oldu? Kendine sormuyor musun bunu?
Her gün soruyorum dayı. Her dakika, her an.
Bak yeğenim, mükemmel bir soygun için kaç kişi gereklidir biliyor musun? Dört. Birinci, soygun hakkındaki bilgileri toplayacak. Bu kişi içeriden biri olursa daha iyi tabii. Şimdi senin olayda bu kim olur?
Cengiz.
İkinci, soygunu yapacak. Cengaver biri olmalı. Gerekirse adam öldürecek. Cinayet işleyecek. Ha? Kim olur?
Ali.
Hmm, güzel gidiyorsun yeğenim. Güzel gidiyorsun. Şimdi her mükemmel soygunda bir de kurban olacak. Herkesin gözü onun üzerinde olacak. Suçu onun üzerine atacaklar. Ki bu arada asıl suçlu uzayacak. Kim olur?
Benim.
Sensin ya yeğenim. Sensin. Kaldı bir kişi daha değil mi? Dördüncü. Bütün bu işleri planlayacak kadar akıllı olacak. Asıl yüzünü kimseye göstermeyecek. Herkese başka şeyler söyleyecek. Herkesi ikna edecek. Değil mi?
Tamam.
Senin gözünün içine bakıp seni tuzağın içine çekecek.
Yeter.
Kim o yeğenim? Kim? İşin arkasındaki asıl kişi o. Kim o? Kim?
Dayı yapma.
Aç gözünü yeğenim. Kim o? Kim? Adını söyle bana.
O gün yıllarca bildiği şeyi ilk defa itiraf etti kendine.
Eyşan.